Beni gerçekten içeri almayacak mısın? Arkadaş olduğumuzu sanıyordum, yakın dostlar. Pekala, anlıyorum. Beni içeri almazsan bunu anlarım. Aa! Aa! Seni çürümüş bowling topu! Sana patron kim göstereceğim. Hey, bu bana bir fikir verdi. Görünüşe göre o fareyi yakalamakta zorluk çekiyorsun. Merak etme, sana yardım edebilirim. Gözlerin bununla bayram etsin. Bu gizemli güçleri olan harika bir kristal top. Ve bu top ilginç şeyler söylememi sağlıyor. Hayır, bu doğru. Aslında sana da böyle şeyler söyleyebilirim. Ünlü olacaksın. Yıldızlardan biri olacaksın. Bak, yıldızların arasındasın. Bunu yapabilmemin dışında o sinir bozucu küçük farenin nerede olduğunu da söyleyebilirim. Onun nerede olduğunu doğru tahmin edersen sana onu yakalaman kolay olacak diyorum. Bakalım gideceği yeri tahmin edebilecek miyim? Böylece ona sürpriz yapabilirsin. Dans edilen bir yer ve müzisyenler. Bence o fare kesin lobideki kuyruklu piyanonun içinde saklanıyordur.
Hey! Çık oradan hemen seni çılgın kedi. Konserimi mahvediyorsun.